Rüyada azarlanma görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Azarlanma görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada azarlanma görmek. Azarlanma rüyada azarlanmak kisinin anne baba, amca veya hocası gibi büyüklerinden göreceği maddi ve manevi desteğe yorumlanır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.